Şehzadeler Diyarı Amasya'dan hepinize selamlar. Şimdi biraz Amasya'ya dolaşacağız. Yani geç oldu, saat altı buçuk oldu neredeyse. Ee, gündüz vaktinde dolaşır mıyım bilmiyorum. Ama şimdilik şöyle bir dolaşalım diyorum. Çünkü fırtına da var. Nasıl olacak bilmiyorum ama bakacağız. Şöyle tekne turlarının yapıldığı bir bölgedeyiz. Hemen karşımızda Saat Kulesi var. Şöyle Amasya Saat Kulesi'ni sizlere çekmek istiyorum. Şöyle eski Osmanlı evleri mevcut. Eski Osmanlı evlerinin hemen üst tarafında Amasya Kalesi yer alıyor. Şurada kaya mezarları mevcut. Yine bu şekilde şöyle Amasya'nın eski Osmanlı evlerini sizlere göstermek istiyorum.
Gel gel gel. Şu tarafa da dur bak.
Eski Osmanlı evlerini şöyle sizlere gösteriyordum. Ee, şöyle bir çekim yaparken şunu göstermek istiyorum. Dağın tepesine, yani tepesinin orta bölümüne bir yapı yapılmış. Hemen yapıların bu tarafında kaya mezarları başlıyor. Şöyle yolumuza biz yine de devam edelim. Şimdi az önce size şu yapıyı gösteriyordum. Ee, uç tarafında hamam gibi bir bölümü var. Hemen üstünde kaya mezarları mevcut. Az önce gösterdiğim kaya mezarları da şunlar. Ee, daha şu ağacın arkasında var da görünmüyor. Yine yola devam. Şöyle Amasya kaya mezarlarını sizlere göstermiş olayım. Şöyle eski bir camide mevcut. Şu az önce gösterdiğim yapıyı daha yakından gösteriyorum sizlere. Şöyle üzerinde kaya mezarları mevcut. Bakayım. Şöyle kaya mezarlarını gösterimiz var. Amasya Kale'mizde, Amasya Kalesi'nde bu şekilde böyle net bir şekilde bayrağımızı da size göstereyim. Bir de hmm.
Sergi yapıyor.
Şu an Amasya'dayız. Amasya'da Yeşilırmak Nehri'nin şöyle akışını görebilirsiniz. Sizlere Yeşilırmak'ı şöyle güzelce göstermek istiyorum. Bu ilerlere doğru sığlaşıyor fakat e, şu karşıda kaya mezarları var deniyor. Onları göremedik henüz. Bir de şöyle tepede Amasya Kalesi'ni Amasya Kalesi'ni görebilirsiniz. Az önce yanlışlıkla elim kameraya girince biraz durdurup yakınlaştırmak istedim. Amasya Kalesi tepede. Valla çıkar mıyız bilmiyorum. Çünkü bayağı yorulduk, artık dönüş yoluna geçtik. Şöyle tekrardan size Yeşilırmak Nehri'ni göstereyim. Yeşilırmak Nehri bu şekilde akmakta. Amasya'da bu şekilde şehri size göstereyim. Şurada bir kara tren var. Şehirde bu şekilde görünüyor. Şöyle bir küp var. Küpü Pitos denilmiş. Roma erken Bizans dönemine ait olan Pitos, Amasya Külhedası, şey Kethüdası, El Haç Mehmet Çelebi tarafından bin altı yüz altmış dokuz yılında yapılan e, Ziyaret Belediyesi Merkez Camii yenilendiğinde temelinden çıkıp caminin akustiğini sağlamak için kullanıldığı düşünülmektedir denilmiş. Bu gibi pitosların asıl amacı e, Hububat depolamak için kullanılmasıdır demiş. Hem konutlarda hem de daha geniş ve merkezi yapılarda yer alan petosların gövdesinin büyük bir bölümü yere gömülü olarak kullanılmışlardır diyor. Bunu daha önce e, diğer yerlerde görmüştük. Şöyle bir küp. Bu küplerin yaklaşık e, şuraya kadar falan böyle bunlar gömülü oluyor. Toprağın altında oluyor. Bir kısmı yukarıda oluyor. Böyle küçük testilerle, küçük çuvallarla bunların içerisine tahıl, şarap gibi e, malzemeler dolduruluyor. Daha sonra da onları kilerden e, alıp tekrardan kullanıyorlar. Şurada şöyle küçük bir tren var. Vagonlu tren. Onu size göstermek istiyorum. Trene binmek tehlikeli ve yasaktır diye belirtilmiş. Burada da aynı şekilde böyle e, bir tane bu tarafta, bir tane de şöyle karşımda iki tane tren bulunmakta. Burası neymiş? Olgunlaştırma Enstitüleri demiş. Amasya Belediyesi'ne ait. Tarihe tanıklık eden lokomotifler. Lokomotifler Amasya Suluova Eski Çeltek Kömür İşletmesi sonrasında alınarak Amasya Geleneksel Türk Sanatları Merkezi bahçesinde sergilenmek üzere Amasya İl Özel İdaresi tarafından restore edilmiştir demiş. Bunlar kömür işletmeleri sahasından çıkarılmış. Ee, zaten küçük olmalarından da anlaşılıyor ki bunlar madenlerde, madenlere düşen raylardan kömür çıkarımı sağlanmış. İkizler olarak adlandırılan bir numara e, Henschel Sohn-Kassel bin sekiz yüz doksan beş diyor. iki numaralı bin sekiz yüz doksan beş numaralar hepsinin şeyleri, kayıtları burada mevcut. E, bin sekiz yüz doksan beş yılında e, Almanya, Almanya'daki Henschel and Sohn Lokomotif Fabrikası'nda üretilerek Osmanlı İmparatorluğu'na teslim edilmiştir. Lokomotif dünyada e, modelinin tek örneği olarak gösterilmektedir. bin dokuz yüz otuz yılında devlet demiryollarından alınıp bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar Amasya Eski Çeltek Kömür İşletmesi tarafından kullanılmış diyor. Oradan da Amasya Valiliği Geleneksel Türk Sanatları Merkezi'nin bahçesine getirilmiştir. Yani çok eski bir tarihe sahip, çok eski bir yapı bunlar. Hatta şöyle yapayım, ben durdurayım, geniş açıdan çıkayım, normal. Şimdi az önce sesim ne kadar geldi, ne kadar kesildi bilmiyorum. Geniş açıdan çıktım, normal açıya döndüm. Şöyle daha yakından sizlere göstermek istiyorum. Bunlar lokomotif tren. Kömürle çalışan, büyük ihtimal kömürle çalışıyorlardır. Buharlı trenlerdir.
Şöyle e, nasıl gösterebilirim ki? Trenlere zaten yaklaşamıyorum. E, normalde başkası olsa içine bile girer de. Biz öyle değiliz. Bakın şurada vanası var. Şöyle buharlı kısmı. Böyle buradan içerisine şöyle şurada bir şeysi var. Kapağı var. Bakın. Hemen şurada bir kapağı var. O kapaktan içeriye kömür atılıyor. Ee, odun, kömür vesaire atılıyor. Ee, yakılıyor. Yakıldıktan sonra işte onun buharıyla e, trenin motoru çalışıyor. Cuf cuf böyle vuf vuf diye böyle ses çıkar ya. O işte bu trenden çıkıyor. Burası da işte o dedikleri enstitünün binası. Şimdilik bakalım Amasya'dan bu kadar. Burası da karşıda şöyle Kaletepe'de. Buradan böyle eski köy binaları ilerliyor. İşte kaya mezarları vesaire. Hemen şu tarafı da ön tarafımızda Yeşilırmak Nehri.